Network marketing'de diyorlar, piramit usulü e, pazarlama da diyorlar. E, bir ürün etrafında, genelde de bu ürün e, işin hukukiliğini temin sadedinde kullanılıyor. Bunun etrafında insanlar bir e, ağa müşteri topluyorlar. Topladıkları müşteri kadar, o müşterilerinin yine kazandırdığı müşteriler kadar belli primlerle, komisyonlarla e, para kazanıyorlar. Bir defa Bakara suresi faizle ilgili ayetlerin anlatıldığı yerde Cenab-ı Allah Estaizu billah ve ahallallahu'l bey'a ve harramer riba buyuruyor. Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Alışveriş nedir? Alışveriş, ihtiyacın olan bir malı almak üzere onu satana müracaatın neticesinde parasını verirsin, karşılığında malı alırsın ve neticesinde de sen mala, satıcı da onun bedeli olan paraya sahip olmuş olur. Bunun dışında başkalarının alın teri üzerinden servet edinmeye veya başkalarının çabaları ve gayretleri neticesinde oturduğun yerden efendim koyduğun parayla para kazanmaya dinimiz sıcak bakmamıştır. Dolayısıyla kapalı bir örgütlenme modeline dayanan bu tür network marketing sistemlerinin caiz olmadığını alimlerimiz söylerler. Eğer direkt bir alışveriş yapıyorsanız bu ananızın ak sütü gibi helaldir. Ama bu tür bir hiyerarşik yapı içerisinde bir piramite benzer e, yapının içerisinde en baştakinin her türlü satıştan kar elde ettiği, maksadın ürün almak, ürün satmak olmadığı, aksine böyle bir ağa üye olmak suretiyle kendisinden sonra üye olacakların primlerinden para kazanmayı hedefleyen bu tür sistemlerin doğru olmadığı kanaatini ben de taşımaktayım. Onun için mümkün mertebe bu tür sistemlerden uzak durmalarını kardeşlerimize tavsiye ederim. Alın teri, el emeği, göz nuru ile ticaret yapıp az olsun, öz olsun ama helal olsun düsturuyla hareket etmemizde büyük faydalar olduğunu söylemek isterim.